Berilyum, H2, karbondioksit, BH3 molekülleri apolar, su amonyak molekülleri polar özellik taşımaktadır. Bu bilgilere göre tabloda verilen çiftler birbiri içerisinde çözünür, çözünmez olarak tik işaretiyle doldurulması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Benzer benzeri çözer. Apolar moleküller apolar moleküllerde, polar moleküller polar moleküllerde iyi çözünür. BH2 apolar, karbondioksit apolar olduğu için birbiri içerisinde çözünür. Polar polar oldukları için birbiri içerisinde iyi çözünür. Ama BH3 ve amonyağa bakıldığında biri apolar molekülken biri polar molekül olduğu için birbiri içinde çözünmesi beklenmez. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olur. Bir molekülde polar kovalent bağ yoksa molekül apolardır. Molekülde polar kovalent bağ varsa moleküldeki elektron yoğunluğunun dengeli dağılıp dağılmadığına bakılır. Örneğin hidrojen apolar bir moleküldür. Diğer türlü CH4 ve karbondioksit gibi su gibi bileşiklerde moleküllerin dengeli, elektron yoğunluğunun dengeli dağılıp dağılmadığına bakılması söylenmiş. Elektron yoğunluğu dengeli dağılmış ise molekül apolar, dengeli dağılmamışsa polar bir moleküldür. Örneğin su gibi. Maddenin birbiri içerisinde çözünmesi ve çözünmemesi çözücü ve çözünenin yapısına, çözücü ve çözünenin etkileşimine ve etkileşim türüne bağlıdır. Yapı olarak birbirine benzer türde veya moleküller arası etkileşim kuvveti birbirine yakın olan maddeler birbiri içerisinde çok çözünür. Yani apolar moleküller apolar moleküllerde, polar maddelerde polar maddelerde iyi çözünür. Bu bilgilere göre aşağıdaki molekül modelleri verilen çiftlerden hangisi yoğun fazla birbiri içerisinde çözünerek iyi bir çözelti oluşturur? A şıkkında polar bir molekülün karşısında bir soy gaz var. Birbiri içerisinde çözünmesi beklenmez. B şıkkında polar bir molekülün karşısında apolar bir molekül olduğu için birbiri içerisinde çözünmesi beklenmez. Yine suyun karşısına apolar bir molekül geldiği için birbiri içerisinde çözünmesini bekleyemeyiz. D şıkkında amonyak polar bir molekül, karşısındaki su o da bir polar molekül. Bu yüzden birbiri içerisinde çözünmesi beklenir. Cevabımız D şıkkı olur.